Herkese merhaba. Bu videoda böyle hem bir temizlik yapacağız belli ki. Hem de birkaç tane ilk izlenim, ilk kez denediğim ürün var. Onlarla ilgili ilk izlenimlerimi paylaşacağım. Masayı bu kadar dağıtmak için çok uğraştım. <laughs> Çünkü ben normalde hiç sevmiyorum. Aldığım şeyi hemen aldığım yere bırakıyorum. Ama reset videolarını da çok seviyorum. O yüzden biraz böyle sizin seyir zevkiniz artar diye düşündüm. Kendimi izlemeyi sevdiğim için. Başlayalım bakalım. Bu arada bir yandan toplarken bir yandan böyle çok sevdiğim ürünler falan elime gelirse onlardan da bahsedeceğim. Şuraya çöp lazım olacak bize şimdi. Çöpler de var. Aslında hızlandırılmış yapmak isterdim ama bu sefer böyle bahsederek ilerleyeceğim. Şu ojemden başlayayım bence. Bu oje yeni. Alışveriş videomda göstermiştim. Altera'nın 11 numaralı Blue neydi? Blue Planet rengi. Tırnakta da güzel duruyor bence. Güzel sürememişim ben ama. Böyle duochrome gibi. Şişede durduğu gibi duruyor. Bayağı sevdim ben. Şu da kullandığım en iyi oje sabitleyici. Biraz uzatıyor gerçekten ojenin ömrünü. Sechevy'nin Top Cut'ı. Bunlar ojelerin yanına gidecek. Şurada bir yeni oje var denediğim. 14 numara Marcelli. Bu da duochrome bir oje. Böyle inci gibi olanlardan, sedefli. Bunu bayağı beğendim. Çok güzel. Yani rengi yaz kış sürülür. Şimdi biraz bir şeyleri kaldıralım. Şu Koskim'in toniği. Burada yine Face Lab'ın toniği. Sonra Mist'in Hyaluronik asit, yine L'Oreal'in toniği. Şişem. Yeni denediğim ürün Revolution'ın bu sabitleme spreyi yeni denedim. Fıs fıs falan iyi. O kadar bir etkisini görmedim. Henüz yani ilk kullanım olduğu için. Ama makyajım iyiydi. Bütün güne dayanmıştı bu arada makyajım. Sevdiğim de bir ten ürünü kullanmıştım şu Wet n Wild'ın stick fondötenini. En sevdiğim ten ürünü. Sonra bu yeni bir far paleti değil. Aynısını kullanıyorum onu. Serumları kaldıralım.
Viates diye okunuyor herhalde. Viates'in gözenek. <laughs> Konuşamıyorum. Gözenek serumu. L'Oreal'in hyaluronik asit serumu. Swissbio'nun hyaluronik asit serumu. Maruderm niasinamid serumu. Markanın ismini bilmiyorum. Bu gözenek serumu. L'Oreal'in retinol serumu. Maruderm'in gözaltı serumu. Kafeinli. Creamco'nun hyaluronik asit serumu. Rimon'un arbutinli hyaluronik asit serumu. Yanlış yere koymuşum. Evet. Hoito'nun leke karşıtı anti-blemish serumu. Yer yok. Şu Doktor Jart'ın Ceramidin kremini kullanıyorum ben leke izleri için. Ama kapağı kırıldı. Çok az kaldı zaten. Bitireceğim. Bitmek üzere. Dudak kalemleri. Yeni denediğim bir dudak kalemim yok. Fırçalar. Dudak kalemi. Defter. Nemlendiriciler. Şunu far olarak kullandım. Beaulis'in Strobing Palet aydınlatıcı paleti. Çok güzel çalıştı far olarak. Özellikle şu renk. Severek kullandım. Şunu denedim bu arada. Essence'ın oje düzeltici kalemi. Hiç memnun kalmadım. Yani ucu çok kuru. Ojeyi düzeltmiyor. Hemen rengi değişiyor falan. Bilmiyorum. Ben memnun kalmadım. Ojelerin yanına gidecek. Tokalar. Kalemler. Kalemliğe gidecek.
Çöpleri bir toplayalım. Normalde bu masa böyle değil. Lip balmları koyalım kutusuna. Şunları da kaplarını bir kaldıralım. Bu arada Mr. D'den, Do It Yourself'ten takı almayın. Hemen karardı, onları göstereceğim şimdi. Bunu bugün denedim. Baya güzel. Fena değil. Kötü kokuyor ama güzel nemlendiriyor. Berbat. Göstereyim de bu arada. Hiç beğenmedim bunu. Güzel. Blistex. Güzel. Güzel, bu çok güzel kokuyor. Başka lip balm kalmadı. Kalmış. Kapanacak mı acaba? Mary May'in göz kremi bayağı güzel. Reshlab'ın nemlendiricisi güzel. Kiehl's'ın avokadolu göz altı kremi güzel. Creamco'nun seramikli skualenli nemlendiricisi. Ben bunun kokusundan hiç hoşlanmadım ama bilmiyorum. Yine Creamco'nun nemlendiricisi. Skin 401 markasının nemlendiricisi. Bunlar çekmeceye gidecek. Isana'nın nemlendiricisi, gözaltı nemlendiricisi. Dermosed'in nemlendiricisi. Bunlar nemlendiriciler çekmeceye gidecek. Serumun kapağı kalmış. Şöyle. Ne diyecek misin?
Şimdi şuradakileri çekmeceye koyalım. Bu başka bir yere. Ha, burada bir tane tonik kalmış. Tamam. Şimdi bazılarının oldu. Ve kapatıcıların olduğu çekmece bu. Sığacak mı sığmayacak? Nasıl yapacağız? İkisleri arkaya atsam. Bu sevdiğim ve unutmayacağım bazılar. Kapatıcıyı nasıl yapacağız? Bu arada bu kapatıcıyı ve bazı yeni denedim. Onları anlatmayı unuttum. Bunu sadece gözeneklerimin üstüne lokal olarak uyguladım. Bütün yüzüme uygulamadım. Fena değil ama gözeneklerimi yine görüyordum. Bu da kapatıcı bana çok kuru geldi. Aşırı kuru geldi. Bilmiyorum, benim göz altlarım mı kuru bir dönemine mi denk geldi? Sanmıyorum da ama beğenmedim. Böyle bir şeylerin üst üste olmasını hiç sevmiyorum. Aa, serum burada kalmış. Kaş jeli.
Rimel. Flormar'ın bu tintini yeni denedim. 002 Lovecraft rengi. Bayağı güzel bu arada. Yağmur Vardar'da görmüştüm zaten. Çok beğenmiştim. Şöyle bir sığdıracağız. Tintler aslında burada ama burada yer yok. Glosslar da burada. Şimdi YSL yok, Estee Lauder ve MAC buradaydı. En sevdiğim dudak kalemi. Sanırım burası oldu ama burası. Bunları aşağı indireceğim şuraya. Şu şekilde sığdırdım. Sen oraya nasıl yapıştın ya? Tamamdır. Şimdi şurada takı çekmecesi var ama biraz kötü durumda. Halledeceğiz. Yüzükler. Okey. Allığı göstereyim. Biolis'in Bornvit allıklarından 246 Carmine rengi. Bu allık krem allık. Rengi çok güzel. Çok beğendim. Dudağımda denedim. Biraz bu arada pigmentli. Dudağımda denedim. Orada nasıl olacak diye. Orada da güzel oldu. Biraz bir tık kuruttu ama üstüne glossla falan çok güzel olur. Bayağı beğendim bu allığı da.
Hiçbir şey sığmıyor. Takılar. Bunlar kararanlar. Bunları atacağım. Bunlar Mr. Do It Yourself'ten aldığım allık şey <laughs> bileklikler. Bu Ikea'nın bu masalarının çizilmesi çok sıkıntı. Ve bitti. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Işığımız sönmüş. Şarjı bitmiş. <laughs> Görüşmek üzere.